Bayağı uzun bir ara oldu hatta. Çeşitli aksaklıklar oldu. Yeri geldi bende oldu. Yeri geldi günlük hayatta filan oldu. Fazla detaya inmeyeyim. Polinomlar konusuyla başlayayım dedim artık. Çünkü videolarda farklı bir düzende olmaya başladı. Hani düzensizliğinde bir düzen oldu. Garip bir şekilde. O yüzden dedim hani kar diyorum, zararın neresinden dönse kar gibi düşünebiliriz. O şekilde tekrardan yani sizlerden de özür dileyerekten bu işe geri adapte olmaya başladım diyebilirim. Umarım sürekli olur bu devamlılık ya da başlangıç diyeyim. Neyse, daha fazla uzatmayayım isterseniz. Şimdi polinomlar konusu nedir? Aslında biraz ondan kısa bir giriş yapayım. Sonra birkaç tane soru çözelim. Hem fazla da sizi yormayayım, zamanınızı almayayım. Şimdi polinomlar dediğimiz arkadaşlar bir fonksiyon türü diye düşünebiliriz. Fonksiyonlar aslında hani çok basit bir konu gibi görünse de polinomlardan tutun işte ikinci dereceden denklemlere, parabole, türev, integral, limit'ten tutun işte sürekliliğe kadar. Limit süreklilik zaten bir her türlü konuyu kapsayan çok geniş bir başlık. Polinomlar da fonksiyonların alt başlığı denilebilir. Çünkü polinomlar da aslında birer fonksiyon. Fonksiyonun özelleşmiş türü de diyebiliriz. Müfredat değişti biraz bundan sonraki dönemler için. Ama dediğim gibi hani matematik sınav için değil de gerçekten matematik olduğu için öğrenmek bence çok daha güzel ve özel bir şey. Bu kadar bahsedeyim. Yavaştan soru çözümüne geçeyim. Hem anlatayım hem konuşayım. Öyle çok daha güzel olur sanırsam. Şimdi arkadaşlar bakın, yukarıdakilerden hangileri ya da ifadelerden hangileri polinom demiş bize. Şimdi polinom olması için gerekli tek şartımız nedir? Bilinmeyen, yani şu an içeride ne yazıyor? X. X yazıyorsa siz x'lere bakacaksınız. Örnek veriyorum, içeride PY olsaydı burada sizin bakacağınız şurada y'li bir ifade var mı? Hayır. Y'li bir ifade yoksa o zaman ne diyecektiniz? Hocam burada y'li bir ifade yok. Y üzeri 0'dır. Hani bunun şey. Öyle düşünmeniz gerek. Hani direkt hemen ezbere x'e gidip bakmayın. Çok basit bir şekilde bile düşürebilirler. Ona dikkat edin bence. Şimdi içerideki ifademiz x. Geldim x'lere bakacağım. Çünkü benim içerideki parantez içindeki ifadem x'ti. X'in üstü burada kaç arkadaşım? 2. Burada yazmıyorsa 1. Burada yazmıyorsa yani burada x'li bir şey yok diyeceksiniz. Hocam sabitin yanında x'li bir şey yok. O zaman biz bunun yanındaki ifadeye de x üzeri 0 deriz. Çünkü bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir.
Ne oldu o zaman? Yine de dikkat ederseniz işte üstlerim 0, 1 ve 2 oldu. Burada neyi düşünmeniz gerekiyor? Burada düşündüğünüz nokta şu. Bilinmeyenin derecesi doğal sayılardan oluşuyorsa, yani kesirli olmayacak, negatif olmayacak, onun dışında şekilli sayılar. Şekilli sayı aslında bir matematik tanımı değil işte. Kök ikili ya da işte devirli bir üstü ifade olmayacak. İşte x üzeri 2.5 devir gibi. Hani böyle uç şeyler olmayacak. Sadece doğal sayı olacak. Doğal sayıda 0, 1'den başlayıp artı sonsuza kadar giden ifadelerdir, sayılardır. Şimdi bu bizim şartımızı sağladı mı? Sağladı. O zaman biz bunu alabiliriz. İkinci seçeneğe geldiğimde yine bakın içerideki ifade x. O zaman x'e bakacağız. Hocam bakın x'in üzerinde 3 yazıyor. Tamam. Bunun yanında hocam bir şey yazmıyor. O zaman x üzeri 0'dır. Doğru mu? Hocam 0'da 3'te doğal sayı. Tamamdır. Hocam başında 2 bölü 3 var. 2 bölü 3 olabilir. Ben derecesinden yani aslında üssünden konuşuyorum. Yani şurada yazan ifade benim için önemli. Başında istediği ifade yazsın. 1 bölü 2 yazabilir, 1 bölü kök 2 yazabilir. Orası beni ilgilendirmez. Dediğim gibi gerek yeter tek şart nedir? Benim üssüm doğal sayılardan oluşacak. Geldim Rx polinomuna. Rx polinomunda kök x var. Şimdi sen kök x'te şunu bilmek zorundasın. Şimdi biz örnek veriyorum kök 2 aldığımız zaman. Şimdi kök 2 diyorum. Bunu yazmıyorsak derecesi 2'dir. Bunun üzeri kaç arkadaşım? 1. Bunu dışarı çıkarıp üslü sayı biçiminde yazmak istersen hocam ne dersin? 1 bölü 2 şeklinde yazarım. Tamam. Bunu böyle yazdın. Şimdi gel kök x'i de yazalım. Kök x nasıl dışarı çıkar? Hocam yazmıyorsa derecesi 2. Hocam üstünde gizli bir varmış. Gizli bir varmış gibi düşünelim. Tamam, x'i yazdın. Önce üstünü yazdın. Sonra kökün derecesini yazdın. Ne oldu? X üzeri 1 bölü 2. Şimdi 1 bölü 2 doğal bir sayı mı? Hayır değil. O zaman onu almayacaksın. Yani senin cevabın ne oldu? 1 ve 2. Tamam. 3, 4, 5'ten çözüyorum bu arada. Şimdi geldim bir diğer soruya. Bize neyi sormuş? Katsayılar toplamını sormuş. Katsayılar toplamını sorduğu zaman arkadaşlar istenilen polinomda. Bakın burada önemli bir nokta var. Ne diyorum? İstenilen polinomda. İstenilen polinomda x gördüğün yere ne yazacaksın? 1 yazacaksın. Tamam mı? Şimdi bizim polinomumuzun katsayısını istiyor. Bizde şu an px var. Px istenilen polinom. Ne dedim? P'de x gördüğüm yere 1 yazdım. O zaman diğer tarafta da aynı şekilde 1 yazacağız. 3 çarpı 1'in karesi 3 artı 4 çarpı 1'den 4 eksi 2'den ne oldu? Cevap 5 midir? İşaretle geç. Demiş ki yukarıda bir tane polinom var olmak üzere px polinomunun sabit terimi 4. Bak şimdi sen gidip hemen şey diyemezsin. İşte hocam px polinomun sabit terimi 4. Hemen geldim 0 yazdım. Ne oldu hocam o zaman burası p'de 1 oldu. Eşittir 0 yazdım. 0 0 p'de 1 eksi 1. Böyle yapma.
Böyle yaparsan olmaz. Niye? Ben dedim ki sana istenilen polinomda yazmak zorundasın. Güzel kardeşim. Şimdi px polinomun sabit terimi diyor. Sabit terimde istenilen polinomda hangi polinom diyor? Px. İstenilen polinomda sabit terimde ne yazacaksın? X eşittir 0 diyeceksin. Katsayılar toplamı deseydi x eşittir 1. Tamam mı? Bunları not al. Bize şu an x eşittir 0 lazım. X gördüğün yere 0 yazarsan ne oldu burası? Hemen ok çıkardım. Bak P'de 0 mı oldu? Adam sana P'de 0'ın 4 olduğunu vermiş. Bak P'de 0'ın 4 olduğunu vermiş. O zaman ne diyeceğiz? Hemen yapalım. Hocam benim içeriği sıfırlamam lazım. O zaman P'de eksi 1 artı 1 yazmam. Yani x gördüğüm yere eksi 1 yazmam lazım. Neden? İçerisi 0 olsun. Çünkü ben P'de 0 biliyorum. X gördüğün yere eksi 1 yazdın. Eksi 1'in karesi 1. Artı ne oldu? X gördüğün yere eksi 1 yazdın. Eksi m oldu. Şurası da eksi 1 mi oldu? Evet. Burası ne oldu? P'de 0'dı. Tamam hocam. Şimdi 1 ile bu eksi 1 kendini götürdü. Artı ile eksini çarptım. Eksi o zaman eksi m oldu. Direkt sen eksi m'nin kaç olduğunu biliyorsun hocam? 4. O zaman m eşittir kaçtır? Eksi 4. Tamam. Sen anladın, geçiyorum. Şimdi demiş ki sabit polinom olduğuna göre. Sabit polinom ne demek? Şimdi biz şöyle düşünelim. Bakın sabit fonksiyon neydi? Hocam sabit fonksiyon dediğim ifade fx eşittir 5 gibi bir ifadeydi. Doğru mudur? Evet. Şimdi fx eşittir 5'ti. Bu sabit fonksiyondu. Neden? Yanında hocam x'te bir şey yoktu işte. Doğru, tamam. Sabit polinomda da x'te bir ifade olmasını istemezsin kardeşim. O zaman bizim şuradaki ifadeden kurtulmamız lazım mı? Evet, kurtulmamız lazım. Kurtulmak için ne yaparsın? İçeriği sıfırlarsın. İçerideki ifade nedir? A eksi 3. Dersin ki hocam a eksi 3 eşittir 0. Buradan a gördüğüm yere kaç yazacağım? 3. Yazıyorsun bak px polinomu sabit polinomdu ve şu an ben onu biliyorum. Px eşittir. Hocam 3 yazdık. 3 yazarsan 3 eksi 3'ten 0 oldu gitti. 0 ile bir şeyin çarpımı 0'dır. Sonra 2 çarpı 3. Neden? A gördüğüm yere 3 yazdım. Buradan benim px'im kaç gelmiş? 6. Ben x gördüğüm yere ne yazarsam yazayım sonuç ne olacak? 6. O zaman direkt 6 işaretleyebilirsin. Sana P'de A'yı sormuş. P'de A nedir? Hocam P'de 3'tür. A gördüğün yere 3 yazabilirsin. Tamam da kardeşim sana P'de B'yi sorsa da yani P polinomunda B'yi sorsa bile neden? Cevap direkt 6 diyeceksin hani. Neden? Çünkü bu sabit polinom. Sabit polinomda gideceği farklı bir değer yok. Tamam. Geçtim. Bakayım kaç dakika? 10. Güzel. Başlangıç için ideal. Demiş ki bir tane polinom vermiş. Hemen bir tane kalem değişeyim. Hep aynı renkte yazmayayım.
Px eşittir demiş x küp artı 4x eksi 2 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Bak bunu yapacağım belli bir başlı yöntem var arkadaşım. Şimdi ne yazacaksın? Bak px eşittir. Bunu hemen nerede geldiğini göstereyim. Örnek vereyim arkadaşlar, siz 17'yi 2'ye bölseniz ne dersiniz? Hocam 8 kere 2 16. Doğru mudur kardeş? Evet. Hocam 1 kaldı. Peki ben sana 17'yi yaz desem şu sol taraftaki ifadeyi kullanarak dersin ki hocam 17 2 ile 8'in çarpımına 1 eklenmiş biçimdir. Şuradaki 2 ne oluyor? Bölen. 8 ne oluyor? Bölüm. 1 ne oluyor? Kalan. Bak bunu unutma. Bunu bilirsen tamam. Biz aynı mantığı gelip buradaki px polinomu için kullanacağız. Px'e diyorum ki px polinomu x eksi 1 ile böldüm. X eksi 1 ile böldüm hocam. Yan tarafta bir tane bölen var. Bölenin ne olduğunu bilmiyorum. Kutu yaz abi. Şimdilik kutu olsun. Bölen ne bilmiyorsun. Artı sana kalanı soruyor. Ne diyeceksin ki? Şimdi tamam mı? Geldim buraya. Şimdi alt tarafı hemen sildim. Mantığını anladım. Şuraları sildim. Bunda CTRL-Z çalışmıyor. Microsoft Edge'de maalesef. Şimdi ben ne diyorum? Kalanı soruyorum. Ben kalanla işim var. Dikkat edin. Benim hiç şuradaki ifadelerle bir işim var mı? Şurayla bir işim var mı arkadaşım? Yok. O zaman ben burayla niye uğraşayım ki? Çünkü kutucuğun içinde ne yazdığını bilmiyorsun. O yüzden hiç o topa girme. Ne diyeceksin hocam? Hemen o zaman diyorum ki x eksi 1'i sıfırlamam gerekiyor. Niye? Çünkü orayı bir tek o şekilde kurtarırım. X eksi 1 sıfırdır. Buradan x eşittir 1 mi? Hocam ben x gördüğüm yere 1 yazarsam burası p'de 1 olur. Tamam, eşittir dedim. Hocam 1 yazdım, burası gitti. Aha hocam burada kurtuldum. Tamam kardeşim devam et. Ne oldu? Bir tek kalanım mı kaldı sağ tarafta? Tamam, o zaman p'de 1 eşittir k. P'de 1'i bul kardeş. Yazdın hocam p'de 1. Polinomda yazdım bak. P'de 1 eşittir. 1'in küpü kaç? 1 artı 4 çarpı 1'den 4 eksi 2. Ne oldu? 1 4 daha 5. 2 çıktı 3. İşaretledin geçtin. Tamam mı? Tamam. Geldim diğer soruya. Hemen bakıyorum. Ne demiş? Abi Px eşittir Qx. Bu nedir? Polinom eşittir. Polinom eşittir. Normal abi şöyle düşün. 4 eşittir 4 müdür? Evet hocam. Hocam 4x eşittir 4x midir? Evet hocam. 4x'tir. Peki hocam şöyle diyeyim. 2x artı 8 eşit midir? 2x artı K'ya. Hocam eşit değildir. Eşit ki. Adam sana eşittir demiş. Buradan mesela K'yı sordu. O zaman K nedir? K 8 olmak zorunda dersin. Tamam. Biraz kötü yazıyorum. Mouse'la alakalı. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ne diyeceğim? Px eşittir Qx. Yaz o zaman Px'i kardeşim. Nedir hocam? X kare artı 4x artı A mıdır? Evet.
Eşittir neye? Diyeceksin ki x kare artı b artı 3x. X'in katsayısı ne? B artı 3. Unutma. Unutursan yamuluruz. Artı 6. Doğru mu? Evet. Şimdi düşün. Hemen aldım sarıyı bak. X kareler zaten kendi içinde eşit mi? Eşit hocam. X kare x kare. Tamam. Onlar eşitse gel diğerlerine. Hocam burada x'in katsayısı kaç? 4. Hocam burada x'in katsayısı kaç olacak? 4 olacak. O zaman b artı 3 4 ise hemen aklından oluşturdun. Hocam yazdın ya da b artı 3 eşittir 4 dedin. Bulursun da ben gör diye yazıyorum. Ne oldu? B eşittir 1 midir? Tamam. Aynı şekilde başka bir şekilde eşitlik olamaz mı? Şunlar da eşit olmak zorunda. Neden? Px eşittir Qx demiş kardeş. Tamam. O zaman A eşittir şu ne? Bu 6 bu arada. Biraz yazımız uçmuş. A eşittir 6. Adam sana neyi soruyor? A çarpı B 6 çarpı 1'den 6 mıdır? İşarette geç. Adana. Tamam. Şimdi derece. Derece nedir? Bir polinomun derecesinde bilmen gereken püf noktalar nedir? Şimdi kardeşim bir polinomun derecesi dendiği zaman bilinmeyenin, yani içindeki bilinmeyen ne? X. O zaman diğer taraftaki bilinmeyenlere bakacaksın. X'lerle işin var senin. Unutma. Tamam mı? İçerideki bilinmeyen neyse sağ tarafta da o bilinmeyen türünde uğraşmak zorundasın. Şimdi örnek veriyorum, ben bunun yanına yazdım. Y üzeri 8 yazdım. Tamam mı? Sen bana derece hocam 8 dersen ben seni döverim. Çünkü niye? İçeride x var. İçeride x varsa senin x'e bakman gerekiyor. Buradaki y üzeri 8 ne biliyor musun? Bir sabit sayı. Şuradaki eksi 11 gibi. Bunu kimse söylemiyor ama bunu düşünmemiz gerekiyor. Tamam. Unutmayın bunu. Gider burada, gider soruda yani bunu görmeyip yanlış yaparsanız yazık olur hani o kadar çalışmaya. Ne dedim? İçeride x varsa hocam sağ taraftaki x'lere baktım. Dereceyi sorduysa en büyük üsse bakacağım. Ne? 6. O zaman diyorsun ki derece, tamam mı? Şöyle bir köşeli parantez yazıyorsun. Px diyorsun. Sonra bir tane daha köşeli parantez yazıyorsun. 6. Bu neyi sana veriyor? Diyorsun ki Px polinomu derecesi 6'dır. Tamam. Px polinomu derecesi 6. Peki hocam çarpı m mi diyeceğiz? Yapma. M demeyeceğiz. Neden? Qx polinomunu soruyor. Qx polinomu da çarpı dersen kurtarmaz. Şöyle düşün. Örnek veriyorum. Px'in polinomu x üzeri 6 artı bir şey ya. Gerisi mühim değil. Hani bla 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 nokta nokta nokta. Sonra çarpı ne olmuş? İçeride de çarpmamış mı şurada? Evet. Sonra dedin ki Qx. Qx'in de ben en büyük dereceli terimine x üzeri m dedim. Tamam mıdır? Artı yanında nokta nokta bir tane daha terim var. Ben ne diyorum? Derece sorulduğu zaman bana en büyük üssü ver hocam. Gerisi mühim değil diyorum. Şu an senin en büyük üssün ne? X üzeri 6 bu Px için. Tamam. Bugün de arayan arayana. Bu da Qx için de dedim ki x üzeri m en büyük üssüm olsun. Yani m en büyük üssüm olsun. Ne oldu o zaman? X üzeri 6 çarpı x üzeri m demez misin güzel kardeşim? Evet. Şimdi sen tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyordun? Topluyordun. Toplu o zaman kardeş 6 artı m olmadı mı? İşte şu ifadenin kendine yeni bir, hani şu yazdığımız son ifadenin yeni bir polinom olduğunu düşün.
Bu yeni polinomun derecesinin 6 artı m'den oluştuğunu düşün. Şu an bak ne vermiş bize onu? 11 vermiş. O zaman burada burası 11 ise m hocam 5'tir. M kimin derecesiydi? M kimden geliyordu? Qx'ten. Burası Qx'ti. Videoyu geri sar. Gör bakalım oraya Qx dedi mi? O zaman Qx'in derecesi kaçmış? 5. İşaretle geç. Tamam gözüm. Devam ediyoruz. Hemen bir başka soruya geçeceğim. Bundan sonra durduracağım videoyu. Çünkü hem 20 dakikaya yaklaşacağız. Tamam. Şimdi ifadesi bir polinom olduğuna göre önemli mi? Önemli. En kaç farklı değer alabilir? Şimdi ben ne diyorum? Üstlerim benim ne olacak? Doğal sayı. Doğal sayılar kaçtan başlar? Sıfırdan. O zaman 7 üzeri 7 eksi n nedir? Ya 0 olacak ya da sıfırdan büyük olacak hocam. Doğru kardeşim. Sonra geldim, başka bilinmeyen var mı? Var hocam. X üzeri n eksi 2. N eksi 2'nin de yine kardeş ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Doğru hocam. Şurayı düzenlersek sol tarafı 7 büyüktür n oldu. Burada da n büyüktür 2 midir güzel kardeşim? Evet. Şimdi sen sınırlarını yapacaksın, birleştireceksin. Şurada birleştireyim. Dedim ki 2'yi yazdım hocam. Sonra ters çevirdim şunu. Yön değiştirdim. 2 n'den küçüktü. Yani şuradaki ifade yine aynı mı? Evet. Bak 2 n'den küçük. Sonra n de 7'den küçüktü. Tamamdır güzel kardeşim. O zaman n'nin alacağı değerler 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 midir? Evet. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var. Kaç farklı değer alabilir demiş. 6 tane. Dikkat etmen gereken nokta neydi? Neden böyle bir şey yaptık? Ezbere mi yaptık? Yok. Neden böyle bir şey yaptık? Dedi ki polinomda polinom ifadenin polinom belirtmesi için ne olması gerekiyordu kardeşim? Hocam ifadenin polinom belirtmesi için üssünün doğal sayıdan oluşması gerekiyordu. Doğal sayılar da kaçtan başlıyordu? 0. Dedim ki o zaman 7 eksi n sıfırdan büyük olmalı. 0 da olabilir. Mühim değil ama bana kaç farklı değer alabilir demiş. O yüzden benim bir eşitsizlik bulmam lazım. Dedim 7 eksi n eşitsizliğini buldum. Sonra n eksi 2 eşitsizliğini buldum. Ne yaptım? Bunları sınırladım. Sınırladıktan sonra da gittim ifadeleri buldum. Tamam mıdır? Bitti. İlk video bu şekilde olsun arkadaşlar. Diğer videolarda da görüşürüz inşallah. Yine dediğim gibi sırayla gitmem. Bu başlangıç için olsun. Birinci testi bitiririm. Ondan sonra karışık soru çözmeye başlarız. O şekilde de ilerleriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalınız. Ve de yine hatırlatmamı yapayım. Bol bol su içmeyi de unutmayınız güzel kardeşlerim. Görüşmek üzere.